Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çünkü bu akşam kızlarla eğlenmeye gidiyoruz. Yani kız kıza. Yeğenlerim Aleyna, Merve, Azo. Biz hep beraber eğleneceğiz bu akşam. Allah'tan bir şey olmazsa. Vallahi uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştım. İhtiyacım da vardı. Çok da iyi oldu. Şimdi kahvaltı yapayım. Kahvaltıda ne yapacağım? Tabii ki yine <laughs> muz ve tahin. Uzun zamandır yemiyordum. Avokado yapıp yiyordum. O yüzden bugün de dedim muz yiyeyim. Yani zaten çok bir seçeneğim yok. Kahvaltı çok sevmediğim için ya muzla tahin yiyorum ya avokado yapıp salatasını yiyorum. Çok nadir de olsa haşlanmış yumurta yiyorum ama çok böyle hani bunları uzun süre yediysem hani son seçenek olarak haşlanmış yumurta yiyorum. Öyle yani. Hazırlanacağız beraber. Beraber de hazırlanırız. Akşama hazırlık yaparız. Akşam çıkacağız. Öyle, hadi kahvaltımı hazırlayalım. En severek yediğim kahvaltı kızlar bu benim. Muz zaten çok severim. Muz, elma, mandalina, portakal, onları çok severim. Mesela tahini ben şimdi ye hani midene iyi gelir falan dediler etrafımda. Tahinin tadına baktım. Tahini yiyemiyorum. Bir daha dedim ki şöyle muzla deneyeyim. Muzla da çok sevdim sonra. Tahinim de bitmek üzere. Bitmiş zaten, çok az kalmış. Karıştırayım, dibine tutuyor. Şu kadar da tahin. Bazen ceviz de atıyorum işte ama bugün atmayacağım. Saçlarımı yapmaya başlayayım yavaştan. Saat 5.30'a geliyor çünkü. Dedim düzleştirsem mi, maşa mı yapsam? Sonra dedim hep düzleştiriyorum zaten. Bu sefer de bir değişiklik olsun. Maşa yap Hatice dedim. O yüzden maşa yapacağım. Önce biraz ısı koruyucu sıkayım. Bu da zor mu sıkılıyor anlamadım ki. Saçlarımı ikiye böldüm.
Şimdi saçlarımı aslında erken yapıyorum ama çünkü maşa olduğu zaman ben maşayı biraz böyle salmış seviyorum. Onun yüzden de erken yapıyorum. Çok uçlardan da yapmayacağım. <coughs> Şöyle gösterebilirsem tabii ki size. Şöyle. Çok dalgalı dalgalı istemiyorum çünkü. Şöyle. Bir tane daha yapayım. Şu alt tarafı siz şöyle. Çok uzun zamandır maşa yapmamıştım saçlarımı. Bir değişiklik olsun dedim. Aslında düzleştiriciyle de maşa yapıyorum da dedim bu maşayı hiç kullanmıyoruz. Bunu kullanayım bari dedim yani. Azo evde olsaydı şimdi Azo yapardı bana. Ben otururdum. Şöyle. Böyle çok uğraştırıcı işleri <laughs> sevmiyorum işte ben. Aslında benim saçımı duştan çıkıp hafif nemli olduğu zaman köpükle de hani önüme şey yapıp aşağıdan yukarı böyle elimle <laughs> gösteremiyorum şu an. Öyle yapsam da böyle hafif dalgalı oluyor. O da güzel oluyor. Hiç aklıma gelmedi. Aslında öyle de yapabilirdim. Şu an aklıma geldi ama artık çok geç. Şöyle bakın. Benim saçlarım çok gür.
Saçlarım bitti. Şimdi bunlar biraz dursunlar. En son çıkmadan açacağım. Biraz da iki makyaj yapayım, bir şeyler süreyim. Tam benim istediğim gibi oldu. Şöyle. Biraz da salacak. O zaman tam benim istediğim gibi olacak. Şimdi iki de bir şey sürelim. Öyle çok makyaj yapmayacağım ben kızlar. Çok makyaj yapmayı zaten sevmiyorum. Fondöten hele çok hiç sevmiyorum. Çünkü yüzüm böyle silesim geliyor. Ağır ağır geliyor. Daha önce de <laughs> elhamdülillah. Daha önce de söylemiştim herhalde size. Yüzümü ben güzel nemlendirdim. O yüzden şöyle makyaj malzemelerimi alayım. Az bir şey güneş kremi süreceğim. Güneş kremi hep sürerim ben. Akşam çıkayım, sabah çıkayım. Evdeyken bile sürerim yani. Bir krem sürüyorum. Çok ince bir tabaka yapacağım. Fırça hiç kullanmayacağım. 2-3 aydır hiç fırça kullanmıyorum. Normalde hep fırçayla sürerdim aslında. Ama 2-3 aydır hiç fırça kullanmıyorum. Böyle elimle yetiyor. Makyajımı da bitirdim. Öyle dediğim gibi çok ağır ağır makyajlar ben zaten sevmiyorum. Saçıma da biraz her şey mi biter ya? Yo, var bunda. Ama gelmiyor. O zaman şöyle yapalım.
Tam benim istediğim gibi oldu. Biraz önlerini sadece şu önlerini çıkmadan düzeltirim. Şimdi yapmayacağım onu da. Belki toplarım da. Çünkü ben böyle böyle kalıyor ya kızlar. Belli bir zamandan sonra bu beni <laughs> rahatsız ediyor. Ondan sonra ben zaten şimdi evden çıkmadan toplamasam da ilerleyen saatlerde zaten toplayacağım o saçı. Bilmiyorum, bakarım, belki toplarım, belki ilerleyen saatlerde toplarım. Şimdi ben Süleyman'ı bekliyorum. Onun gelmesine yakında daha bir saat var gelmesine. Kızlarla zaten saat 8'de buluşacağız diye anlaştık. Beni Süleyman götürecek. Ben dedim saçlarımı falan yapayım, böyle hazır dursun. Hem de böyle biraz salsın kendini. Öyle daha çok seviyorum ben. Ondan sonra ben size hazırlandığım zaman da gösteririm. Ben hazırım kızlar. Böyle Süleyman da geldi, o şimdi beni götürüyor. Süleyman da bana yeni yıl hediyesi almış. Şöyle göstereceğim hemen. Şöyle kolye almış. Şimdi onu da takarım gitmeden. Şöyle kızlar. Şöyle şöyle bağlayacağım. Çantada bunu takacağım. Kolyemi de taktığım zaman ben hazırım. Ve kankamla buluştuk.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Biz evimize geldik. Süleyman'ım geldi, bizi aldı. Gelmeden önce de bize çay demlemiş. Çay da demini almış biz gelene kadar. Daha önceki videolarımda söylemiştim sanırım. Ben dışarıda ne kadar çay içersem içeyim, illaki evime geldiğim zaman bir iki bardak çay içmek istiyorum. Çünkü dışarıdaki çayları hiç beğenmiyorum. Zaten içemiyorum da. Eğer hani böyle gezip de bir yerde oturup bir şey içmek istersek kahve içerim. Çay tercih etmem. Yani tercihim kahve oluyor o zaman. Yani dışarıda kahve içmeyi seviyorum ama evde çay içmeyi çok seviyorum. Kızlarla nasıl geçti? Kızlarla çok güzel geçti. Hepimiz çok eğlendik, çok güldük. Sanki hepimizin böyle bir şeye ihtiyacı varmış. Hani kız kıza kız gecesi yaptık. Allah'tan bir şey olmazsa tekrarlamak da istiyoruz. Zaten Ocak'ta Azra'nın doğum günü. Allah'tan bir şey olmazsa inşallah doğum günlerini de kutlarız. Doğum günü olmasa bile anlaştık yani arada sırada, yani ayda bir, iki ayda bir ya da 1,5 ayda bir bir toplanıp böyle hani kız gecesi yapmak istiyoruz. Hani öyle konuştuk, İnşallah devam ettiririz. Yani biz ara ara yapıyoruz aslında ama mesafesi çok uzun kalıyor. Mesela en son ne zaman yapmıştık? 5-6 ay önce yapmıştık sanırım. Ama daha sık yapmak istiyoruz şimdiden sonra. Güzel oluyor. Eşlerle de arada gitmek istiyoruz. Arada da böyle kız gecesi yapmak istiyoruz. İşte ben kızlarla çıktım. İşte bir akşam da Süleyman'ımla çıkarım. <laughs> Oradaki dengeyi tutturacağız. Arada eşlerle, arada kız kıza gecesi yapacağız. Yani güzel geçti, eğlendik. Tekrar ederiz inşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler de mesela benim gibi arada sırada böyle dışarı çıkmak istiyor musunuz? Eğlenmek istiyor musunuz? Sizlere de iyi geliyor mu? Ya da bazıları da hiç istemiyorlar. Mesela istemeyen de çok var çevremde. Yani evi mi seviyorsunuz? Arada dışarı çıkmayı mı seviyorsanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bu da burada sonlandırayım. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. Ama daha da uzatmak da istemiyorum. Yani bir gün içinde neler yaptığımızı çekmek istediğim için gün içinde ne yaparsam o kadar çekiyorum. Bazısı 12 dakika sürüyor, bazısı 15 dakika sürüyor. Aslında bayağı uzun çekiyorum ama bazı yerlerde kestiğimiz için kese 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 ya 15 dakikaya iniyor, ya 17 dakikaya iniyor, ya 12 dakikaya iniyor. O da sizin için yeterlidir. Ya da bilmiyorum, uzun videolarımı daha çok seviyorsunuz, kısa videolarımı. Şimdilik böyle gidiyorum. Zamanla bakacağım, yani daha uzun olabilir. Ya da aynı böyle de devam etmiş olabilir. Neyse, ben artık videomu sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.